2, 1. Çekim başla.
Evet. Şu tarafı da çekeceğim, tamam mı?
Kaçıncı kayak Ermin abi?
He?
Bu benim ikinci olacak.
İkinci olacak.
İkinci.
Hazır mısın? Hazır olduğun zaman söyle bana.
Ben hazırım.
Ben hazırım. Evet.
Yanına ikinci olacak.
Evet, şu anda neredeyiz? Yoldayız. Necmettin hocamızın arabasında Kayseri'ye doğru gidiyoruz. Ne yapacağız? Bugün kayacağız. Bugün programda kayak var. Kimler geliyor? 6 kişiyiz toplamda. Dahillerimiz zaten belli. Ergün Bey, Necmettin Bey.
Evet, şu anda Erciyes'in tam başındayız. Saat 10 gibi burada olduk. Şu an 10.30 ama maalesef kayamayacağız. Hafif bir donma olayı var.
Erciyes kazık attı abicim bize.
Evet, Erciyes kazık attı Murat'ın dediği gibi.
Kazık attı bize.
Ahmet senin.
Aynen öyle. Büyük umutlarla gelmiştik ama olmadı.
Necmettin Hocam.
Maalesef şansımız ne yapalım? Bugünlük de böyleymiş. Yine de Erciyes'in havasını aldık en azından yani.
Evet. Hiç kesinlikle profesyoneller bile neredeyse kayamıyor gibi bir şey. Ergüncü.
Kayamasak da burada olmak güzel.
Güzel, evet.
<laughs>
Ben her zaman diyorum kızak kiralayalım.
<laughs>
Buraya kadar geldik madem.
Abicim güzeller bize ya.
Sevgili Mehmet.
Kayamadığım için çok üzüldüm ama sizle birlikte olmak güzeldi. <laughs> Vallahi bence kızağı deneyelim.
<laughs>
Necmettin abi.
Evet, gördüğünüz gibi karşı taraflarda yani profesyonel bile neredeyse zor biniyor. Buzlanma var. O biraz sakat gibi. Şu dediğim bizim televizyonda çıkan hacımız.
Hacım evet. Hacımı çek.
Gel gel. Hacım merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağlığa güveneceğiz.
Kayıyor musunuz?
Daha yok.
Ne güzel. Sevgili Murat.
Kaçıncı antrenmanınız hacım ya?
Yaş kaç?
Gençlere taş çıkartıcı bir.
73.
Hay maşallah.
Yaş 73 ve kayıyorsunuz.
Ben 73 kayıyorum.
Çok güzel.
Neresin amca sen?
Hacalıyım.
Hacı abi.
Hacı Al buranın değil mi? Kayseri'nin. Gördüğünüz gibi evet.
Gençlere ve acemilere örnek ol.
İsim ne? Evet. Hasan amca geliyor. Ama duracak gibi değil galiba. <laughs> İnanmıyorum ya.